Kardeşler, tüm tevhid önderleri ve takipçileri tevhidin özelliklerini hayatlarında göstermişlerdir. Örneğin Şehit Şeyhülislam İbn Teymiye Rahimullah gibi, Şeyh Muhammed Abdülvahhab Rahimullah gibi, İbn Kayyim el-Cevziye Rahimullah gibi ve buna benzer diğer alimlerin hayatlarına bakarsak tevhid davetlerini ortaya döktüklerini görürsünüz kardeşler. Tevhid davetini kabul edenler putlardan ve putçu sistemden, putperest kültür ve yasalardan uzaklaşmışlardır. Onları tekfir etmişlerdir ve beri olmuşlardır kardeşler. Tevhidin ayrıştırıcı yönü hayatlarında yansımıştır, pratiğe dökmüşlerdir. Bu davet kıyamete dek devam edecek bir davettir kardeşler. Bu daveti kabul edenler tevhidin akidevi boyutunu öğrendikleri gibi ameli boyutunu öğrenip davetin gereklerini hayatlarında yaşamalıdırlar kardeşler. Hiçbir zaman umutlarını yitirmemelidirler. Allah Subhanahu Teala Saf suresi sekizinci ayette buyuruyor ki Allah'ın nurunu ağızla söndürmek istiyorlar. Kafirler istemese de Allah Subhanahu Teala nurunu tamamlayacaktır. Rabbim öğrenip yaşamayı kolaylaştırsın kardeşler.